İyi akşamlar. Sosyal medyada çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Bugün yani dört Eylül tarihinde Azerbaycan genelinde askeri konvoyların geniş çaplı hareketi dikkat çekiyor. Sosyal medyada çok sayıda görüntü paylaşılmış. Gerek askerlere gerekse de Azerbaycan halkına sık sık bu tarz görüntüleri paylaşmayın uyarısı yapılsa da sosyal medya bu görüntülerden geçilmiyor. Bundan günler öncesinde bir önceki ay yirmi iki Ağustos tarihinde Azerbaycan askeri tatbikatlar için yedek personelin seferber edildiğini duyurmuştu. Dolayısıyla tüm konvoyların hareketinin bu tatbikatlarla ilgili olabileceğini ama bu kadar kapsamlı bir konuşlandırmayı göz önünde bulundurursak daha da ilerisinin operasyon başlangıcının olabileceği değerlendiriliyor. Azerbaycan askeri konvoylarının büyük çaplı askeri tatbikatlar için çeşitli noktalara sevk edildiği belirtiliyor. Sosyal medyada çok sayıda görüntü var. Azerbaycan askeri araçlarının üzerinde ters A sembolü ise dikkat çekiyor. Bunun ne anlama geldiği ile ilgili sizler de yorum yazabilirsiniz. Yine Azerbaycan'da büyük çaplı askeri tatbikatlar için yedek personelin seferber edilmesinin başlamasıyla birlikte çok sayıda yeni görüntü paylaşılıyor. Halk, yedek askerler bölgeye sevk edilmiş durumda. Yine Türkiye'den arka arkaya sevkiyat yapıldığı haberlerinde yayınlamıştık. Tıpkı savaş olduğu dönemde olduğu gibi Türkiye'den Ukrayna tarafından kiralanan Antonov A N yüz yirmi dört ağır kargo uçakları Bakü Havalimanı'na arka arkaya uçuş gerçekleştiriyor. Azerbaycan'a nakledilen ekipmanlarla ilgili ilginç bilgiler de var. Aslında şunu da söyleyelim, ne olduğunu söylemesek de burada Türk Herkül taktik nakliye uçağı da Bakü'ye inerken yine son on iki günde İsrail'de Ovda üssünden beş askeri kargo uçuşu yapılması dikkat çekiyor. Son günlerde Azerbaycan ordusu tarafından Ermenistan'a ait çeşitli tahkimatların imha edildiği görüntülerde sosyal medyada yer almıştı. Yine bugün haberi servis etmiştik. Dün gerçekleşen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la İran arasındaki görüşmede İran'ın Hakan Fidan'a Azerbaycan'la ilgili açıklamalarda bulunduğunu, özellikle kuzey sınırlarının değişmesine müsaade etmeyecekleri yönünde İran'ın Hakan Fidan'a yönelik açıklamalarını aktarmıştık. Dolayısıyla gerek İran'ın bu açıklamaları gerekse de dün Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Rusya'ya güvenmekte hata ettik açıklaması, Kafkasya'da Rusya'nın bundan sonra varlığının olmayacağını düşündüğü açıklamasında aktarmıştık. Dolayısıyla bu gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bilindiği gibi bu sefer Azerbaycan savaşa girerse otomatik olarak Türk ordumuz da bu savaşa dahil olmuş olacak. Hoşça kalın.